Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden geçecek olursak Balkan Ninnisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 1.45, 1.53 ve 1.53 oranları elde etmiş. Önceki haftaya göre oranlarını arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından yorumlanacak pek fazla bir şey kalmadı. Dizi zaten haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Tuzak dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Tuzak yine tüm gruplarda 2 band altında kalmış. 1.74 total, 1.48 AB, 1.82 reyting ise ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi açısından çok da iyi oranların gelmediğini görüyoruz. Dizi zaten son haftalarda da çok iyi oranlar elde edemiyordu. Bakalım bu reytinglerle diziyi daha ne kadar izleyeceğiz. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 4.72 reyting totalde, 3.82 AB, 4.89 reyting ise ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre ABC1 grubu haricinde artmış. Dizi ABC1 grubunda 5 bandına ulaşıyordu bu hafta. 5 bandının altında kaldığını görüyoruz. Yine de dizi şu anda iyi oranlar elde etmeye devam ediyor. Camdaki Kız dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde 7.09'da ikinci, AB ve ABC1'de 7.28 ve 8.40 oranlarla zirvede yer alıyor. Önceki haftaya göre total ve ABC1'de bir artış yaşamış. Feride'nin vedası sosyal medyada çok konuşulmuştu. Durumda reytinglere yansıdığını görüyoruz diziden. İyi oranlar gelmeye devam ediyor. Aldatmak dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 7.15 reytingle zirvede yer alıyor. Diğer gruplarda 5.08 ve 6.21 oranlar elde etmiş ve total grubu haricinde de diğer gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi Esra Erol'dan zirveye geri aldı. Son haftalarda Esra Erol çoğu günde zirvede yer alıyordu hafta içi. Dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet klasik oranlarını elde ettiğini söyleyebiliriz. Totalde 1.27 reytingle dizi 20. sırada yer alıyor. Genel olarak bu hafta 1.20 bandında oranlar gördük diziden. Toprak ile Fidan dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 1.17 reytingle totalde 31. sırada yer alıyor. Dizi açısından çok da iyi bir hafta olmadı. Dün 1.09, bugün de 1.17 reyting elde etmiş ama haftayı 2 haftadır 2 bandında kapatıyor. Bakalım bu hafta kapanış nasıl olacak? Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret 1.90 reytingle totalde 18. sırada yer alıyor. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. 2 bandı oran göremedik ama dizi 1.80 ve 1.90 bantlarında oranları klasik haline getirmeye başladı. Bakalım haftayı kapanışı nasıl olacak? Kan Çiçekleri dizisi reytinglerde görüldüğü gibi 0.64 reyting elde etmiş. AB'de 0.92, ABC1'de ise 0.74. Dizi açısından 0.90 oranlar gelmişti ama total grubunda bu hafta 0.64 elde ettiğini görüyoruz. Bakalım kapanış nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.